Evet arkadaşlar, Belçika Gent'ten katılıyoruz.
Biberini de böyle atarsınız aşkım.
Erkan Umman Ateş.
Ayarını biraz
Canlı yayınımız.
Görüyor musun? Hayatta hiç sevmedim şu aygazlar kızlar.
Hatun, ne demek istersin aşkım?
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de menümüzde Emirdağ usulü, yani annemin yaptığı gibi çeşit çeşit yapanı var. Tirit yapıyorum kurban olduklarımı. Çıkın çıkın gelin tirit yemeye. Bekliyorum kurban olduklarımı. Öpüyorum.
Hangi kanala?
Erkan Umman Ateş TikTok saytımız. Buyurun gelin. Bekliyorum. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öptüm.
Beni de öpebilir mi?
Ama dur, nereye çektir? Ekmeği gösterecektim. Çekil. Ekmeği görüyor musunuz değil mi? Kızlar bakın. Ekmeğe arkadaşlar, gençler, ekmeği biz böyle kızartırım kurban olduklarım. Dünden kalan ekmek.
Buraya da bak.
Evet, şu anda canlı yayındayım arkadaşlar. Beni beğenmeyi de unutmayın kurban olduklarımı. Tamam.
Bizi beğenmeyi unutmayın. Sizin hepinizi seviyoruz. Erkan Umman Ateş yayınında her zaman için bizi izleyebilirsiniz. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Hadi görüşmek üzere.